Değerli izleyicilerimiz, gerek anavatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, malumunuzun olduğu üzere İsveç'te Stockholm Büyükelçiliğimizin hemen karşısında Rasmus Paludan denilen sözde bir siyasetçi polisten izin başvurusunda bulunuyor ve kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'i Büyükelçiliğimizin hemen karşısında polis korumasında çelik yelek giyerek Kur'an-ı Kerim'i yakıyor. Bu olayın ne yenilir ne de yutulur yanı var. Şöyle ki bu adam hakkında aslında söyleyecek bir şey yok. Siyasetçi olduğunu söylüyor. Danimarka ve İsveç pasaportu taşıyor. Danimarka ve İsveç'te ve Avrupa'nın değişik noktalarında daha önce defalarca Kur'an-ı Kerim'i yakan bir adam. Polis korumasında üstelik yapıyor, yasal izinleri alıyor. Düşünce özgürlüğüymüş. Düşünce özgürlüğü kutsal kitap Kur'an-ı Kerim'i yakmakmış. Hangi din olursa olsun, hangi kitap olursa olsun bunu anlamak mümkün değil. Şimdi değerli izleyicilerimiz, bu adama söyleyeceğimiz tek bir şey var. Allah ıslah etsin. Yani bunun pek ıslah olacağı da yok da yine dileğimiz bu yönde. Şimdi bu adam Müslümanların yoğun olarak yaşamış olduğu mahallelere Avrupa'da gidiyor. Orada Kur'an-ı Kerim'i yakıyor. Camilerin karşısına özellikle de cuma namazı çıkışlarında gidiyor. Tam böyle Müslümanlar camiden çıkarken bu adam eline Kur'an-ı Kerim'i alıp polis korumasında yine yakıyor. Daha önce yani bu adamın ilk sabıkası değil bu. Bununla ilgili olarak da şöyle bir prosedür var İsveç'te. Polise başvuruyorsun, ben böyle bir gösteri yapacağım diyorsun. Polis sana yasal izni veriyor arkadaşlar. Şimdi bildiğiniz üzere İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliği için şu anda ciddi görüşmeler Türkiye ile bu ülkeler arasında yapılıyor. Bu ülkeleri Türkiye şunu söylüyor. Diyor ki siz teröre ve teröristçilere, siz Türkiye bu iki ülkeye şunu söylüyor. Diyor ki siz teröre ve Türkiye düşmanlarına kucak açıyorsunuz, destekte bulunuyorsunuz. Terör örgütü P K K, FETÖ'cüsü aklınıza ne gelirse hepsi başta İsveç olmak üzere pek çok Avrupa ülkesinde cirit atıyorlar. Türkiye'nin bu taleplerine karşı son üç ay içerisinde özellikle İsveç'ten tamam artık biz aramıza mesafe koyacağız yönünde açıklamalar gelse de arkadaşlar görüyorsunuz hiçbir anlamı yok. Terör örgütü P K K mensupları, teröristler Oslo sokaklarında, Stockholm sokaklarında cirit atıyorlar. Yakıyorlar, yıkıyorlar, aklınıza gelecek her şeyi yapıyorlar. Bir taraftan da çıkıyor İsveç'in başbakanı, cumhurbaşkanı diyor ki biz diyor Türkiye bizim müttefikimizdir. Türkiye ne olur bizim bu NATO üyeliğimize izin ver. Bildiğiniz üzere NATO üyeliğine kabul edilmeniz için bütün NATO ülkelerinin evet demesi gerekiyor. Şimdi kıymetli izleyicilerimiz, bu olayla ilgili olarak Türkiye'den çok sert açıklamalar geldi. Hatta önümüzdeki hafta Türkiye'ye İsveç Savunma Bakanı bir görüşmek için gidecekti. Türkiye tarafından bu görüşme iptal edildi. Hulusi Akar Savunma Bakanımız da bu yönde bir açıklama yaptı. Bu olayla ilgili olarak İstanbul'da İsveç Konsolosluğu'nun olduğu bölgede çeşitli protestolar yapıldı. İsveç bayrağı yakıldı. Bunun yanı sıra değerli izleyicilerimiz, sabah namazında doksan bin camide Türkiye'de Kur'an-ı Kerim okutuldu. Kıymetli izleyicilerimiz, bakın, Türkiye eğer İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğine onay verirse tarihi bir hata yapacak. Bu onayı verenler de tarih önünde her zaman suçlanacak. Bakın, bu iş öyle kolay bir iş değil. elli beş altmış yıldır Avrupa Birliği'nin kapısında bekletilen bir Türkiye'den bahsediyoruz. Bu adamların, yani Avrupa'nın Türkiye'yi zerre kadar sevmediğini ve istemediğini biliyoruz. İsveç'in bugün böyle yok biz Türkiye'nin dostuyuz, müttefikiyiz deyip kendi ülkesinde böyle soytarılıklara, böyle alçaklıklara müsaade etmesi zaten onların perde arkasına gizlemiş oldukları gerçek yüzünü bizlere gösteriyor. Onun için Türkiye'nin asla ve asla bu iki ülkeye NATO üyeliği konusunda onay vermemesi gerekiyor. Eğer verirse tarihi bir hata olacak. Bakın, Yunanistan NATO üyeliğinden bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında çıkmıştı. Daha sonra bin dokuz yüz seksen yılında Türkiye'de askeri on iki Eylül darbesi oldu. Ve bu darbeyi fırsat bilen Yunanistan tekrar NATO'ya girmek istediğini beyan etti. O dönemki askeri rejim Yunanistan'ın tekrar NATO üyeliğine onay verdi. Bu tarihi bir hata. Bakın, olayın üzerinden kırk yılı aşkın bir süre geçmiş olmasına rağmen bugün yapılan bu hata konuşuluyor. Şu anda Yunanistan Türkiye'ye kafa tutuyor. Yunanistan NATO üyesi olmamıza rağmen, aynı birlikte olmamıza rağmen Türkiye'yi yerden yere vuruyor, tehdit ediyor. İşte siz bugün İsveç'e ve Finlandiya'ya aynı onayı verecekseniz bilin ki kırk yıl sonra değil elli yıl sonra da bizim de torunlarımız, çocuklarımız emin olun ki sizi tarih önünde suçlayacaktır.
Onun için Avrupa'nın dostluğuna, sözlerine falan güvenmeyin. Avrupa'nın ipiyle kuyuya inilmez. Yine bakın değerli izleyicilerimiz, kulağımıza hiç hoşnut olmadığımız haberler geliyor. Türkiye'nin biliyorsunuz F otuz beş savaş uçakları parasını ödemiş olmamıza rağmen Amerika Birleşik Devletleri tarafından el konuldu. Paramız da verilmedi, uçaklar da verilmedi. Şimdi Türkiye parayı kurtarabilmek için dedi ki F on altı savaş uçaklarını bari verin dedi. Bu savaş uçaklarının Türkiye'ye verilmesiyle ilgili Amerika'nın İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğini pazarlık yaptığı yönünde haberler alıyoruz. Yani siz bu iki ülkenin NATO üyeliğine onay verirseniz biz de size F on altıları veririz diyoruz, diyorlar. Eğer aynı zamanda F on altı onayı Amerika'dan çıkarsa ve aynı zamanda da Türkiye, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu İsveç ve Finlandiya'nın adaylığını onaylarsa bilin ki çok büyük bir hata yapılmış olacak. F on altılar için Türkiye tarihi bir hata yapmış olacak. Ben bizi yöneten, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yöneten siyasetçilerin, bürokratların mutlaka ve mutlaka bu anlattıklarımızı bildiğini ve bunları da göz önüne aldığını düşünüyoruz. Milletin karşısında söyleyecek bir şeyiniz yok. Bakın İsveç şu anda FETÖ teröristlerine çok büyük bir şekilde sığınma hakkı veriyor, iltica hakkı veriyor arkadaşlar. Zaten P K K'lıları söylemeye gerek yok. Yüz binlerce P K K'lı şu anda Avrupa'nın değişik noktalarında olduğu gibi İsveç'te de cirit atıyorlar. Evet arkadaşlar bakın. Rusya-Ukrayna savaşından önce Avrupa ülkeleri şunu söylüyordu NATO ile ilgili. NATO'nun beyin ölümü gerçekleşmiştir diyorlardı. Yani NATO'yu adam yerine koymuyorlardı. Ne zaman ki Rusya geldi Ukrayna'yı vurdu, korkularından bizi ne olursunuz NATO'ya alın deyip NATO'nun çatısının altında toplanmaya çalışıyorlar. Bu işle ilgili Rusya-Ukrayna savaşı ile ilgili de birkaç cümle söyleyeceğim izninizle bakın. Rusya-Ukrayna savaşı Avrupa'da yaşayan hepimizi etkiledi. Daha fazla doğalgaz faturası ödüyoruz. Daha fazla elektrik faturası ödüyoruz. Daha fazla benzin parası ödüyoruz. Gıda ürünlerinin fiyatları arttı, artmaya devam ediyor. Enflasyon nedir bilmeyen Avrupa'da kırk yıldır enflasyon yoktu, bilmiyordu insanlar. Şu anda Almanya'da yüzde dokuz nokta altı, Hollanda'da yüzde on bir, Fransa'da yüzde altı nokta yedi ve diğer Avrupa ülkelerinde de aynı durum söz konusu. Yani Rusya'nın Ukrayna'yı vurmasının faturasını bizler ödüyoruz. Bu işten en karlı çıkan kim arkadaşlar?
Amerika Birleşik Devletleri. Şu anda Amerika Birleşik Devletleri uzaktan olanları adeta bir film gibi izliyor. Amerika şu anda Avrupa ülkelerinin tamamına baskı yaparak Ukrayna'ya silah verin diyor. Kendisi de yardım ediyor. Aslında Ukrayna üzerinden bir yürütülen Amerika Birleşik Devletleri Rusya savaşı söz konusu. Avrupa'yı da Amerika kullanıyor. Almanya başta olmak üzere. Verin diyor silahları. Leopard tankları var biliyorsunuz Almanların. İlla vereceksiniz diyor. Öbürüne gidiyor, sen de vereceksin, sen de vereceksin diyor. Şu anda Almanya Amerika'nın adeta bir kuklası haline gelmiş vaziyette. Zamanında Merkel döneminde Almanya'yı Rusya'ya göbekten bağlamışlardı. Petrol, doğalgaz vesaire konusunda kendilerini Rusya'nın kölesi haline getirmişti Almanya. Şimdi anlıyoruz Putin'in nasıl onlarca yıla yayılan bir plan yaptığını. Resti çekti, vanaları kapattı, doğalgazı kapattı. Şu anda sen ben daha fazla fatura ödüyorsak bilin ki bunların hepsi Avrupa'daki siyasetçilerin iş bilmezliğinden. Şu an uzaktan Amerika izliyor. Şimdi toparlayacak olursak kıymetli izleyicilerimiz, bakın. Avrupa Türkiye'nin dostu falan değil. Türkiye'nin müttefiki falan da değil. Eğer öyle olsaydı bugün Doğu Akdeniz'de petrol yataklarını, doğalgaz yataklarını biz ortaya çıkartır ve o doğalgazı, petrolü satardık. Bu adamlar Yunanistan'ın öncülüğünde Türkiye'nin bir adım bile ilerlemesini istemiyorlar. Yunanistan on bir milyon kişiden oluşuyor. Ekonomisi battı, iflas etti biliyorsunuz. Almanlar dünya kadar para verdiler, onları kurtardılar. O da Almanya'da senin benim vergimden alınan parayla Yunanistan'ı kurtardılar. Yunanistan Türkiye'yi tehdit ediyor. Nereden alıyor bu gücü arkadaşlar? Almanya'dan alıyor, Fransa'dan alıyor, diğer Avrupa Birliği ülkelerinden alıyor. Yoksa Yunanistan dediğin ülke Türkiye Cumhuriyeti Devleti için sanıyorum üç dört günlük işi olan bir ülke. Yani bugün Yunanistan kendi kendine böyle havalar atıyor. Kendi kendine böyle boş tenekeye böyle vurursun ses çıkartıyor ya, öyle şeyler yapıyor ama arkasında Avrupa Birliği'nin ve Amerika'nın olduğunu biliyor. Amerika on bir tane üs kurdu Yunan adalarına ve Yunan toprak anakarasına. on bir tane üs. Niye kurdu bunları? Silahlandırdı. Normalde Lozan Anlaşması'na göre Yunan adalarında hiçbir şekilde silah ve asker olamaz. Harıl harıl şu anda askerle silahla dolduruyorlar Yunan adalarını, bu Amerikan üslerini. Amerika işinin olmadığı, çıkarının olmadığı bir yere gelir mi arkadaşlar?
İşte Avrupa bu. Bunların derdi Türkiye'yi bölmek, parçalamak. İşte hasbelkader elimize bir şans geçti bu NATO ile ilgili. Yani bu NATO ile ilgili elimize geçen şansı bari doğru düzgün kullanalım. Bu adamlara onay vermeyelim. Evet değerli izleyicilerimiz, sizler bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz çok merak ediyorum. Lütfen videomuzun altındaki yorum bölümüne yazarak sizler de görüşlerinizi bizimle paylaşınız. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.